Ohey! Merhabalar dostlar. Nasılsınız? Selamun aleyküm cümleden. Balıktayız arkadaşlar. Turna balığı. Kırşehir Kaman Çiftlik Köyü'ndeyiz. Şöyle göstereyim. Turna balığı tutmaya çalışıyoruz. İnşallah yakalayacağız. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız dostlar ya? Görüşemiyoruz. Canlar. Su çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz. Balık yakalamaya devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Ne bitecek. Böyle geldik sabahtan. Geldik kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik. Şimdi balık tutmaya çalışıyoruz. Ben kasnakla kaşıkla balık normal sasi bağladım. Bakalım. Devam ediyoruz. Su dalgalanıyor. Kim demiş ya İç Anadolu deniz yok diye. Bizim bura gölümüz yeter kardeş. Bilmeyenler çok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Suyun ferahlığı. Çiftlik koyu. Kaman'ın yakını. dört kilometre var Kaman'a. Aha. Balık mı yakaladık lan? Oğlum. Bilmiyorum vallahi bir şeyler geliyor ama. Yosun çok arkadaşlar, yosun. Oğlum balık geliyor herhalde lan. Keşke gelse ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Ulan batıyorum batıyorum. Hah. Bırakın beni. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun. Hayırlı bayramlar. Evet arkadaşlar. Reşit Baba dinliyoruz. Şimdi semaveri göstereceğim ve abim tabii çay demliyor ustam. Ustam. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Arkadaşlar ilk önce şu ağaç küçüğüydü. Kırdım, parçaladım. Sonra baktım ateşimize odun lazım oldu. Ustam tabii saygıyla sunuyoruz. Neşet Baba ayrı usta. Şöyle şu ağacı da kokundan sökmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kurumuş. Ağacı paramparça ettik. Görüyor musun? O küçük gösterdiğim ağacı da bundan kırdım ilk önce. Sonra bunu kırmaya çalıştım. Kokten geldi anasını satayım. Neyse. Neşet Baba'ya eşlik edelim. Of. Çay, semaver. Makine orada. Arkada mavi. Ustam çay demliyor. Bir ustam. Hey! Ne arıyorsun?
Hey!
<laughs> Evet, Kırşehir Kaman. Aman Allah'ım aman diye. Ustam yapacak bir şey yok. Çiftlikköy'deyiz. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Şimdilik hoşça kalın.